Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Kuzey? At mı oldun sen? Hadi bin bakalım abinin sırtına. Hayır. Tam binsin mi binsin. Otur. Hayır, at hemen hemen çiftelemesin. Dur. Bir dakika. Bir dakika. At bin sırtına. Bin sırtına atın. Heh. Aferin. Bin sırtına atın.
Ama bilmiyor.
Hemen at ol. At ol bakayım. Bin Doruk abinin sırtına. Bin sırtına abinin.
Baba sen bindirsene.
Bin abinin sırtına. Gel ben bindireyim dur. Bindi abisi. Abisi bindi. Bakayım size bir. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. <laughs> Düştünüz ama. Bir daha bin. Bir daha bin. Otur, öyleyken otursun sırtına. Heh, kalk şimdi. Kalk şimdi. Hadi at o. Hop yavaş. Oo, son anda tuttuk. Ya Kuzey.
Sırtımı bilmiyor.
Dur bir daha bindireyim bir dakika. Diğer tarafa dön. Diğer tarafa gel. Gel böyle. Bu tarafa doğru dön. Bu tarafa doğru dön. Kuzey. Babacığım dön bu tarafa. Dur hemen bindiriyorum. Heh. Doruk bak bana Kuzey. Kuzey bak bana, harika ya. Attık. Attık. <laughs> Yavaş. <laughs> Oo, ama bir şey söyleyeceğim. Var ya, dikkat etmek gerekiyor.
Abi
Abi bin sırtına bir de abinin. At oldu abi.
baba bana da hatta tekme atalım.
Atar tekme tabi. <laughs> Yavaş. Ağzını vuruyordu, az kaldı, böyle santim kaldı. Lütfen ama. At da yani birazcık atlığını bilsin sanki. Ha? Yavaş.
Abi çıkın.
Abinin evet sırtına bindin abinin. Sen de kocaman oldun. Abi de büyüdü de at oluyor artık. Eskiden at...
Aa, benim ya.
Bir daha bin. Bin oğlum. Hah. Aferin, çek pantolonunu.
Benim ya.
Bin babacığım.
Bindim.
Bin. Hah, kalk şimdi. Sen de kalk. At kalk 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 kalk. Kalkamıyor mu at? Kalk, ne oldu ata? Ata ne oldu ata? Ne oldu ata? At kalkamıyor Doruk. Dur. Aha. Aha. Ay yavaş. Yavaş. <laughs>
Abi dün.
Tamam dur. Başka bir şey. Kedi ol Doruk. Doruk kedi ol sen de. Pisi pisi ol. Sen kedi ol.
Ha ben kedimi
Dur tamam bir dakika dur yavaş. Allah'ım. Çok tedirginim. Çok tedirginim. Yavaş yavaş. Tamam geç. Şimdi Doruk sen at ol.
Baba ben bir şey sorma.
Sen at olabilir misin? Hadi pisi pisi ol sen şimdi.
Hadi.
Hadi pisi pisiler nasıl ses çıkartır? Ha? Miau. Böyle mi? Miau.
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 Köpek.
Köpek, hayır, tırmalamak yok.
Hayır.
Ama sen de şimdi her kedi tırmalıyor mu?
Evet.
Hemen fırsattan istifade tırmağı attın hemen.
Ama kediler tırmaz.
Ha, o zaman sen şu anda ne ol biliyor musun? Sen şu anda
Kedi.
kedi değil, köpek ol.
Kedi.
Kedi ol ama düzgün kedi ol. Öyle evcil tırmalamayan kedi ol.
Abi kedi. Abi kedi.
Doruk sen de ne ol biliyor musun?
Bunda.
Hadi sen de köpek ol hadi. Hadi hav hav yap. Hav hav ol sen de.
How.
Ama öyle kedi yap sen de abi gibi. Tamam dalaşmayın, vazgeçtim. Tamam kedi köpek olmayın tamam.
Bana.
Yavaş yavaş tamam. Yavaş kalk kalk. Tamam tamam sakin sakin sakin. Sakin kalk Kuzeycim. Kalk Kuzeycim, kavga yok. Tamam ki ayrılın. Ayrılın herkes köşelerine. <laughs> Herkes köşelerine.
Abi kedi demeyeceğim.
Abi tırmalıyor ama değil mi abi?
Abi kedi demeyeceğim.
Abi de sırtına bineceğim diyor, duydun mu?
Abi
Tamam bundan sonra Kuzey sen kedi değilsin artık.
kedi.
Hayır geç. Geç kardeşin yanına.
Babacığım ben de sana bir daha
O zaman abi ne olmak istiyor? Kedi olmak istiyormuş ama Doruk abi.
Ben kedi olacağım.
Tamam dur. Hayır. Hayır. Tamam abi kedi gel. Gel. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Gel abi çağır. Ay, bu da burada. Pis, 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 pis. Hadi gelin buraya yavru kediler. Yavru kediler gelin buraya. Pis, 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 pis. Gelin buraya. Gelin buraya. Pis, pis. <laughs> Dolap düşüş Doruk. Canım cici. Ay yerim ben seni kedi, tatlı kedi. Gel seni de seveyim. Gel seni de seveyim pisi pisi. Gel pisi pisi. Gel cici cici. Heh. Aferin size. Aferin size. Şimdi açıklıyorum ne olacağınızı. Hazır mısınız? Kedi bundan sonra ne olmak istiyorsun?
Kedi.
Ha, kediden başka bir şey ol artık. Köpek olur musun hav hav? Hav hav. Allah'ım kedi gibi yapıyor suratını bir de.
Kedi.
<laughs> Sen ne olacaksın? Sen ne olmak istiyorsun?
Huk huk.
Hulk mu olmak istiyorsun? Ha, Hulk ol sen de tamam.
Abi huk.
Sen Hulk ol tamam. <laughs>
Abi tut.
Uf, tamam Hulk, sakin Hulk. Sakin Hulk.
Sak.
Arkada bak kedi var, nasıl bakıyor kediye bak. Bak bak kedi var burada. Bak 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 suratı aynı kedi gibi. Ah! Hayır. <laughs> Kedi geliyor. <laughs> Anam kedilere bak.
Tamam sakin. Tamam alın size. Gelin size seveyim sizi be. Cici. Cici gel kedi pisi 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 pisi. Suratını da kedi gibi yaptın ha Kuzey. <laughs> Sev kedi. Sev kedi ha. Arkadaşlar biz kedilerimizi sevmeye devam ediyoruz. Yavru kediler. Bir tane kedim var daha doğrusu. Bir tane Hulk'um var değil mi?
Hav.
Hulk.
Köpek.
Köpek oldu. Hav hav de bakayım.
Hav.
Hav. Aha.
Su. Su.
Su. Tamam su molası. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz. Kedi bir bay bay yap. Bay bay. Kedice bay bay. Sen de bir bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.